Müşkül Pesent'in yeni bir bölümünde yine kardeşim Canku'yleyim. Bir tane hatun alamadık şu programa. <laughs> Sinir olmuştum.
O gün bence bitirelim. Zirve olsun.
Can Baba nasılsın?
Efendim? <laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Seninle her hafta buluşup hakikaten bu müşkül pesenti yapmak hayatta yaşadığım en güzel <laughs> hazlardan biri.
Saçma bir bölüm olacak bence. <laughs> İkimiz de çok yorgunuz bugün.
Evet.
Yani yaklaşık herhalde bir yarım saattir <laughs> yarım saattir de herhalde bir dokuz on saattir ayaktayım yani.
Şurayı hızlı yürüdük.
Aynen.
Bu haftaki konumuz yok.
Evet.
<laughs> Sesler.
Sesler mi?
<laughs>
Bak ilk kez şaşırmadım. <laughs> Evet.
Seslerle ilgili seni rahatsız eden sesler var mı?
Osuruk sesi.
<laughs> Ya böyle girme ya. Senin en rahatsız olduğun ses hakikaten yani yellenme sesi mi?
<laughs> Yok değil. En rahatsız olduğum ses şu abart egzoz bilmem ne. Anlık geçiyorlar ya böyle evin önünden falan.
Evet ya. Motosikletler çok onu ciddi yapabiliyor.
Aynen. Aynen. Arabalarda da var işte o özel bir egzoz takıyorlar ya.
Kamyonda yok mesela.
<laughs> Egzoz mu? Egzost mu? <laughs> Agzoz mu?
<laughs>
Onlar beni böyle an... bir de bir şey konuşurken arada geçer ya kanka, hani kesmek durmak zorunda kalırsın yani. Bir anda o patlayan ses falan falan aynen.
Ha. Bzzz diye.
Şeyde çok çok sinir olurdum.
Yapamadım da ben.
Çocuk falan küçükken zar zor uyutmuşsun.
Hı hı.
Hani anladın mı?
<laughs> Bir de motosiklet. <laughs> Hanım kullanıyordu.
<laughs> Kız şunu <laughs> arkada pışmış. <laughs> Harley'ciymişiz mesela, düşünsene kanka.
Of.
<laughs> Suzuki sesine dayanamıyorum ben. <laughs>
<laughs> Böyle sever misin motosiklet? Harley Davidson vesaire.
Sevmem. Yani sevmem diye bir şey yok. Bir ilgim yok yani.
<laughs> Hiç motorum olmadı.
Evet, aşırı sevenlere de şaşırırım, öyle söyleyeyim. Hani şey var ya, onun bir sesini duyacaksın abi falan filan. Hiç öyle beni etkileyen şeyler değil. Bu şeyde falan var ya, internette kendinden geçen çocuklar şey kullanırken ne onun adı? Doğan Şahin falan filan.
Evet evet evet.
Baba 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 falan filan.
<laughs>
<laughs> Biz gençken başka şeyler kullanıyorduk onun için yani.
Ya baba baba.
<laughs>
<laughs>
Koyma koyma koyma.
Para sesi insanları çok mutlu ediyormuş, doğru mu?
Aa. Nasıl ama?
Bu böyle sayma veya A T M sesi hani sever misin hani o
Bozuk para mı? Ha, şık şık şık. Ha evet, fıt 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 fıt. Güzel. Para sayma makinesi de güzeldir.
hmm, tırrrr diye değil mi?
Aynen. Şey sesi sever misin?
Kendini bir güçlü hissediyorsun böyle. Hindi gibi kabarıyorsun hani.
Ee, kasa sesi sever misin? Çingring diye açılır ya kasa. Hani kasa açılma sesi vardır falan.
Hmm, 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 hmm.
Domates kasası sandın herhalde. <laughs>
Kasa sesi ben anlayamadım <laughs> kasa, kasa sesini yani.
Kasa sesi. Kasa sesi vardır ya oğlum, öyle çilink diye açılır.
Ha, marketlerdeki yazar kasa sesi.
Ha ha ha.
Ha ha. Ben de kasa hani sessiz olur ya zaten. Çelik kasa, evet evet çelik kasalar.
Ha, banka kasası ha. Yok yok yok.
Ha sende çelik kasa yok diye herhalde.
<laughs> Çelik kasanın sesi yok oğlum.
<laughs> Evet.
<laughs> Bizim evde bir tane çelik kasa var, şifresini unuttuk. Yıllardır öyle duruyor, hiç kullanamıyoruz da. Böyle de bir...
yüz milyon var içinde.
<laughs> İçine ne koyduğumu hatırlamıyorum. Yok, kapağı açık kaldı kanka.
<laughs> Nasıl?
Kapatamıyoruz yani. Öyle kullanamıyoruz.
Ha, anladım.
Hayır.
Şimdi dolap gibi kullanabiliyorsunuz.
Yani ne koyarsın ki içine? <laughs> Yoğurt. <laughs> Serin olur.
Hanım yemesin. <laughs>
<laughs> Probiyotikli.
Kadın sesi.
Abi kadından kadına değişir o ya.
Nasıl bir ses çıkarttığıyla mı ilgili?
<laughs> Evet abi, herkesin ses tonu farklı yani.
Evet.
Hani kimisininki çok tiz olur. Kimisininki çok ne derler tok olur. <laughs> Aç tokun halinden anlamaz.
<laughs>
<laughs>
Şeyi biliyor musun? Benim bilgim yok. O
Toktamış ateş.
bu bariton işte ne, onları biliyor musun o ses?
He, pes diye <laughs> bilmiyormuşum. Baritonu biliyorum. En kalın erkek sesi.
En kalın o mu ya? Bariton mu?
Öyle diyebiliyorum, yalan söylemeyeyim.
Ha.
Senin gibi değilim ben. Kesin biliyormuş gibi konuşmuyorum.
Bariton evet. <laughs> En kalın olanı ben rahat.
Kadınlarda ne? Soprano bir ses mi yoksa o sanatçının adı mı?
O kadar bilgimiz yok herhalde ama bazıları değil mi o operada ne kadar tiz sesler çıkartabiliyorlar.
Bizim de yok. Abi evet. Oktav sayısı var değil mi?
Hı hı. Oktav kaynar. <laughs>
<laughs> Mesela sesin çok yüksekse hani kaynıyor, anladın mı? <laughs> O oktav kaynarca yaptım.
Oo. Kahkaha atma sesi seversin herhalde. Kahkaha attırmayı mı seversin, kahkaha atmayı mı?
İkisini de. <laughs> Kim kime attırırsa. <laughs> Biz şu an mesela karşılıklı yapıyoruz bu işi.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Kim kime attırırsa.
Sen, <laughs> sen bana kahkaha attırıyorsun, ben sana kahkaha attırıyorum. <laughs> Bence çok keyifli. <laughs> Bırakalım mı artık? <laughs> Mesela ben eminim ki müşkül mesela <laughs> bir gün bir noktaya gelirse eğer, tamam mı hani? Hani atıyorum işte <laughs> yüz bin takipçi, yüz elli bin takipçi, yani bizim hani seninle maksimumu aslında aşağı yukarı hesapladığımız var ya.
Evet, evet, evet. Yedi demiştik. <laughs>
<laughs> Sen yedi demiştin. <laughs> Bence bizim çok fazla gülmemizden ve kahkahamızdan rahatsız olan bir sürü insan olacak yani. <laughs> Onları da <laughs> tek tek tespit edeceğim. <laughs> Ha ciddi söylüyorum ama yani.
Bu abone olmayanlar mesela.
Abone mi?
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> İzleyip izleyip abone olmayanlar mı?
Ab- Öyle bir kitle mi var benim bilmediğim?
E var tabii kanka, izleyip abone olmayan, abone olandan çok daha fazla hatta onlar.
Ya gerçi evet. Evet evet evet. Cenk öyle mesela. <laughs>
<laughs> Bekliyorum.
İnsanlar abone olsun kanalımıza bu arada, söyler misin?
Abone olsun insanlar. Hangi ses tonuyla söyleyeyim bunu?
<laughs> Soprano.
Bir de şey var ya bu hani ne derler? İkna edici ses tonu. İşte huzur veren ses tonu. Mesela var mı öyle Türklerden senin abi adamın sesi ya da kadının sesi acayip huzur veriyor bana.
Bir ara şeye çok takılmıştım, Çetin Tekindor'un sesine.
Müthiştir. Müthiştir.
Ama ben mesela buradan eleştirel gibi değil de hiç sevmediğim bu Mehmet Ali Erbil ve Okan Bayülgen seslendirmeleri var ya.
Hmm.
Ben onları sevmiyorum. Belki karakter oynadıkları için o reklamlarda hani hadi canım or- hani gibi bir Amerikan vari konuşmaları var.
Hmm. Ha ha ha.
Tiyatrocu oldukları içindir belki abilerin ama
E tabii canım çok yetenekliler de.
evet.
Ama sen o tarzı sevmiyor olabilirsin yani.
Sevmiyorum yani, evet.
Ama dediğin gibi mesela Çetin Tekindor çok iyidir seslendirmede. İşler yani sana.
Sen bu arada bir arada seslendirme yaptın.
Ee, yaptım.
Evet.
Uzun uzunca yıllar yaptım yani. Ee, şey Nejat İşler.
Hı hı.
Yani duyguyu da katabilen abilerimizden yani.
Evet.
Yani ne söylese şey yaparsın yani.
Bir tatlı konuşuyor hakikaten adam.
Tabii mest olursun yani. Ee, Ayhan Yahya vardı rahmetli. Bence Türk dublaj tarihinin bir numarası.
Hı hı.
Ayhan Yahya'yı da sen nereden yani duysan bilirsin çok çünkü konuya yakın olmadığın için.
Hı. Evet.
Ama hani şeyi bilenler bilir işte bu Transformers'ta Optimus Prime'ı falan konuşan baba bir şeydi yani bence.
Hı. Evet.
En iyilerinden bir tanesiydi. Eskilerden de hocam ee, şey Rüştü Asyalı.
Hmm, çok başarılıydı gerçekten, onu ben de biliyorum.
Çok çok muazzamdır yani. Gereksiz korna sesi. <clears throat> Sen söyle.
Hiç <laughs>
<laughs>
kullanıyor musun korna, yoksa hep saygıyla bekliyor musun, yoksa da, sabrın yok mu?
Korna kullan korna kullanmak zorunda olduğum zaman kullanıyorum.
<laughs> Kaza olacaksa.
Ama
<laughs>
kaza alacaksa değil mesela şimdi artık insanlar çok fazla kulaklıkla yolda yürüyorlar.
Hmm. Onlara çarpıyorum mesela.
<laughs> Vura vura gidiyor. Onlara çalıyor ama yoksa hani hiç şey huyum yoktur. Yeşil ışık yandı kornaya basayım falan.
Hmm.
Hiç öyle bir huyum yoktur yani.
Peki biraz bekledi mesela yeşil ışıkta.
Selektör yaparım. iki üç kere selektör yaparım.
Hmm.
Onu görmezse arabadan inerim.
Ben mesela <laughs>
<laughs> Götümü açarım. <laughs> Dikkatini çekmek için.
Ben yapıyorum onu ya. Yani yeşilde hareket etmediklerinde korna değilim, o kadar hayatta yapmam.
Öyle mi? Hemen yapanlardanım deme. Ha. Var ya mesela abi yedi araba geride. Oradan yeşili görür görmez basıyor ya mesela.
<laughs> Evet. <laughs> Yedisi aynı anda hareket etsin istiyor.
Ha, aynen yani. Ruh hastalığı bence o.
Yavaş konuşulunca veya böyle fısıltıyla konuşulunca sence daha mı romantik oluyor? Sessiz konuşulunca bir kadınla özel bir anda.
E tabi.
Değil mi? O herhalde bir refleks mi?
Tabi. Gözlerin ne kadar güzel desen. <laughs> Sesini ayarlayamayan abiler var ya kanka.
Üf karıya bak.
<laughs> E, saçma olur yani.
<laughs>
Hani böyle daha yumuşak, daha hassas, ne bileyim yani.
Daha en...
Daha narin konuşmak lazım ya öyle anlarda.
<laughs> Ondan anlarlar gibi oldu.
<laughs> Hani ablalar da öyle zaten o moda girmiyor mu yani?
Değil mi? O herhalde fısıltılı konuşma öyle bir şey.
Tabii.
Özel konuşmaya başlıyorsun herhalde.
Aynen. Fısıltılı konuşmaya ne diyorsun şey içinde, kalabalık içerisinde? Fıs fıs çok ayıp derler ya mesela.
Evet, evet. Ben onu sevmem gerçekten yani. E, abi olmaz yani hani.
Sevmez misin? Ama çok önemli bir şey söylemen lazım o an. Anı da o an yani.
Yok yok. Çok özel bir dostumsa gözümden anlar zaten.
E o ayrı canım, ona bir şey demiyorum yani.
Evet. Göz bebeklerimle böyle <laughs> mesaj gönderip. Yani sevmem ben onu ya. Hani hiç kimse de yapmasın.
Anladım. Bozar mısın o kişileri?
Tabii.
Mesela ama çok da yakın değilsin.
Oturmam o masada.
Diyalog. İki kişi fısıltı yaptı diye kalkıp gideceğim mi?
Tabii tabii. Evet. Yani o çok o.
O anda uyarır mısın onu diyorum, ya da bir laf çakar mısın oraya?
Özel konuşuyorsunuz herhalde derim. Zaten özel <laughs> konuşuyorlardır.
Ha. Anladım.
Öyle kalkarım ya.
Lafını da esirgemeyen bir insan.
<laughs> Mükemmelim diyorum, inanmıyorsun.
<laughs> Bisiklete bine bine öğrendim bunları. <laughs>
Yavaş konuşan insanlar var bir de.
Evet ya.
Bu yoruyor gerçekten beni yani.
Yavaş konuşan derken tembel hayvan gibi yavaş konuşan mı, yoksa mesela çok eğleyip ığlayan mı? Konuya gelemeyen mi?
Konuya gelemeyen de var. Bir de böyle tane tane anlatan hani, evet, çünkü kendisi herhalde tane tane idrak ediyor.
Hmm. Ha.
Yani tane tane e, izah etmek istiyor.
Ha.
Ama öyle değil hayat yani hani.
Evet.
E, ben gelecektim Fırat abi ama hani <laughs> evet abi hani arabanın bu ne diyorsunuz?
Ha ha ha.
Ne diyorsunuz?
Ha.
Sağ arka teker. Yani bunu <laughs>
Biz ona başka bir şey diyoruz. <laughs> Sadet ne demek?
saadet.
Yok, sadede gel derler ya.
Hmm.
Sadete gel. Ne demek biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Devam edelim. <laughs>
O zaman Saadet'e geliyorum.
Yorumlara yazın.
<laughs> Saadet'e geliyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Sesi güzel olan insanlar var hocam.
Nuri. <laughs>
<laughs>
Senin sesin güzel mi sence?
Ben okurum yani, hep beğenilmiştir.
Tamam. Sence güzel mi onu soruyorum. Demek ki güzel diyorsun.
Okurum yani. <laughs>
<laughs> Benim sesim güzel mi sence?
Okuyorsun sen de. Bir sıkıntı yok yani. İyi bildiğin türküleri ok.
Yani ke- evet, kendi bildiğimleri
Evet. Bu arada tabii türkü ya iyi bilmek lazım hani onu çok okuyunca güzel oluyor.
tabii kulaktan iyi dinlemek lazım orijinalini.
Evet, senin söylediğin çok güzel. on tane türkü vardır yani.
Eyvallah.
Eksiksiz söylediğin.
Kuduley. <laughs> Okuyayım mı bir tane?
Çok iyi şakaymış. Ses biraz da nefesle ilgili de bu nefesini uzun süre tutanlar var, biliyor musun onları hani?
Hmm, biliyorum.
Özellikle bu e, tüpsüz de evet.
Dalgıçlar mı? Ha.
En son geçen, geçen hafta biliyorsun dünya rekoru kırdı.
Evet. Evet.
E, ablanın bir yüz metre daldı.
Yüz müydü? Daha fazla değil miydi?
Yüzerek değil yani. <laughs> Dalarak.
Ya yanında çıkanlar var ya onun. Onlar da tutmuş sayılmıyor mu?
Evet evet. Onlar hatta birisi aşağıdan çekiyordu kameraman mesela.
Evet <laughs> yani.
yüz beşe inmiş adam hani.
Hayır, kameramanı bilemem. Belki tüp vardır adamın ağzında. Ama yanında yüzen abiler var onun kontrol amaçlı.
Bilemem. Bir yere kadar iniyorlar ama.
Öyle mi?
Tabii.
Sonra bakıyorlar mı? <laughs> Nerede nefes alıyorlar yani?
Onlar da belki tüplü olabiliyor. Tüpsüz de onlar. Evet bazıları.
Ha, onlar da tüpsüzdü. Enteresan. Kesin mantıklı bir açıklaması vardır da.
Vardır da biz hiç oralarda değiliz yani.
Tabii.
Sen su altından böyle iyi gidebilen biri misin?
Tabii. Giderim ama çok sevdiğim bir şey değil yani. İyi bir mesela su üstünde iyi bir yüzücü değilim.
Hmm. Su altında ama.
Ha, su altından gidebiliyorum.
<laughs> Trak.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Su altından gidebiliyorum. Kimse onu da yapamıyor yani.
Hmm.
Ama şey öyle dalma, zıpkınla balık avlama falan filan.
Bayılırım. Bayılırım hakikaten.
Hiç görmedik bu zamana kadar.
Yo, ben dalma falan çok severim yani.
Ha, zıpkın falan var mı öyle şeyler?
Hiç kullanmadım.
Hiç kullanmadım.
<laughs> Ama zıpkınla <laughs> elle balık yakaladık mesela biz Sivas'ta.
Zıpkın olsun. <laughs> Nerede?
Sivas'ta.
Balık havuzundan aldınız herhalde.
Yo yo bayağı biliyorsun Sivas'ta Kızılırmak mı? Yanlış söylemek istemiyorum.
Hiç bilmem. Coğrafyam sıfırdır mı?
Evet. Orada insanlar eliyle balık.
Çok balık olduğu içindir oğlum o.
Evet, çamurlu su böyle işte elleriyle böyle sıkıştırıyorlar ama o dev gibi şey yani, ırmak yani.
Hı, tamam lan. Ne fark eder abi? Kocaman çok balık varsa illa bir tanesi denk gelir. Ama hani balığı
Bir tane balık vardı <laughs> zaten, onu yakaladım.
kim kim yakalarsa. Onu yapabilmek iş işte.
Ben ama çok şaşırdım yani. Evet.
Ne balığıydı?
Böyle küçük ee,
İstavrit.
Yunus. <laughs> Küçük Yunus.
<laughs> Yunusçuk.
<laughs> Yo hakikaten böyle küçük küçük hamsi diyeceğim olmayacak Sivas'ta.
Değildir abi. Nehirde zaten olmaz kanka.
Sivas'ta. Zara balığı.
Tatlı. <laughs>
<laughs>
Sivaslı balığı.
Su şehrinde.
<laughs> Tam da merkezi.
<laughs> Balığın adını bilmiyorum tabii canım.
Anladım. İsmet.
<laughs> Sevmediğim seslerden biri alarm sesi hocam.
Ha.
Sabah uyanmakta sıkıntı yaşıyor musun?
Nasıl alarm ama? Böyle çok soft, soft artık şey alarmlar da var ya. Şeyden nefret ederim mesela eski kurumalı.
Zil değil mi?
Ha.
Üf. Üf yani nefret.
Aynen.
Ben de çocukluğum öyle geçti yani.
Bağırtır.
Fabrikada <laughs> çalışıyordum.
Erteleme yapıyor musun sen? Erteleme yapar mısın?
Erteleme yapmam, eğer işim varsa yapmam.
İşin varsa kurmuşsundur oğlum zaten alarmı.
<laughs>
Manyak gibi ne kuracağım pazar gününe?
Ben kuruyorum biliyor musun?
<laughs> Pazar kurup ertelemeyi seviyorum.
<laughs> Var öyle kafalar.
<laughs> Var. Var var. Şey var yani pazar günü yediye kurup saate bakıp aa şimdi uyuyayım falan filan.
Evet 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 evet. Ya da kalkıp işe giden hani. <laughs>
<laughs> Eee bugün o gün değilmiş diye. <laughs> Şey çok güzel olurdu. Sana hiç denk geldi mi o hani saatler ileri geri alınırdı ya bir zamanlar.
Aa evet evet evet. Bir saat daha varmış.
Ee, heh bir saat daha hani <laughs> öbürü kötü zaten aynen.
Ya da bir saat geç kaldın. <laughs> Evet.
Onu da hep karıştırır ya millet. Ertesi, ben şimdi yarın bir saat erken mi kalkacağım geç mi kalkacağım diye.
Evet ya. Hep yalandan sorular yani hani okumayı sevmediğimiz için hani her yerde bir saat geri alındı yazıyor mesela.
Hmm. Tabii. Aynen.
Tamam da şimdi ben kaça kuracağım yani saati hani.
Aynen. Kalktığı saate göre hesaplasa zaten konu kapanacak yani.
<laughs> Sessiz olunması gereken yerler var. <laughs> Cenaze mesela.
Tabii.
Tiyatro, sinema, kütüphane, hastane.
Kütüphane. Evet. Cenaze çok enteresan ya. Cenaze bir süreden sonra ölü unutuluyor da Fenerbahçe'nin son iki maçı konuşuluyor ya falan.
<laughs> Pidenin var hakikaten. Ama bence o doğal bir süreç hocam ya.
Var. Bence de doğal bir süreç. Süreci atlatmak için aslında <laughs> bence.
<laughs> Bir de şey var, o insani bence ama yani. Neden? E, süreci atlatmak diyorsun ya.
Aynen.
Mesela açsan da hani acaba <laughs> dağıt, hani dağıtılan <laughs> dağıtıldı mı sonra mı dağıtılacak hani.
<laughs> Pide aynen pide geldi mi?
Hani <laughs> kaçırdık herhalde diye.
Lahmacun geldi mi? Ben ama çok şey mi? Millet şey der ya hani. Ya kardeşim milletin ölüsü var işte yemekle mi uğraşacak? Milleti doyurmakla mı uğraşacak falan.
Haklılar ya.
Ben o kadar onu orada değilim. Çünkü eskilerin yaptığı her şeye ben okey olduğum için abi o bile o meşgale bile aslında senin orada düşmemeni sağlıyor ya.
Hmm. Normalleşmeni sağlıyor değil mi? Evet.
Normalleşmeni sağlıyor. Bir an önce hayata dönmen için aslında atılan ilk adımlardan bir tanesi yani.
Biz doğullarda çok var biliyorsun yani maşallah.
Tüm dünyada var hocam.
Tüm dünyada var. Şeylerde de var. Hristiyanlarda da var yani. Mutlaka bir yemek verilir yani.
Hmm.
Onlarda da var yani.
Ama bizde hani etler, pilavlar, tavuklar bayağı bir ziyafet.
Evet, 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 evet. Yani herkes de dışarıdan da getirir bilmem.
Hani iyi ki ölmüş adam diye yiyorlar yani.
<laughs> E, helva var kanka en başında yani.
Evet ya, tatlı tatlı. Hani tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Helvasını. Aynen. İrmik mi un mu?
İrmik.
Ben de irmik.
Evet.
Çok net. Dondurmalı. <laughs> Rakıdan sonra. <laughs>
Ee, cenazelerde hakikaten o sessizlik bir süreden sonra sohbete normal olarak dönüyor, biliyor musun?
Dönüyor abi. Mecbur diyorum ya yani.
Hani şuradaki Kadir abi miydi? Aa, Kadir abi de gelmiş. Hani uzak akraba işte.
Aynen. Tabii.
E, sonra iş konuşuyorsun yani hani.
Abi iş konuşuyor, futbol konuşuyor, siyaset konuşuyor.
Tabii. Evet.
Yani bir de bazen çok denk geliyor yani o taraftan bu taraftan abiler.
Evet evet evet.
Anladın mı hani?
Normalde buluşmayan abiler orada buluşunca
Evet. Tabii mecbur oradalar. Ufak tatlı bir çatışma orada falan filan.
o yoğun böyle Hı.
Mefta önlerinde salonda yatıyor. Klima olduğu için.
O evet, stresli konuşma şey yapıyor ya, diyelim ki bu futbol veya işte iş veya siyaset, hani Allahu Ekber deyince ama herkes <laughs> normale dönüyor hani.
Arabayı bekliyorlar. Hmm, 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 hmm. <laughs> Tabii. Aynen. Anlık şey hikayesi var yani cenazede özellikle mezarlıkta falan. Ulan bu dünya boşmuş hani. Bir an o kafaya giriyorsun ya yani.
Evet evet. O kadar, sonra bir mesaj geliyor, kredi kartınızın borcu ödenmemiştir diye.
Tabii. Tabii canım.
Allah.
Normal, <laughs> normal dünyaya dönüyorsun yani.
<laughs>
Haftaya görüşür müyüz?
Abone olsunlar mı?
Olsunlar tabii ki ya. Beğendilerse neden olmasınlar?
Efendim bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere Fırat, seni seviyorum.
Allah ömür versin inşallah.